Kayısı, güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Bağışıklığa katkı sağlar. Kronik hastalıkların gelişme riskini önler. Sindirimi iyileştirir ve kabızlığı giderir. Anemi riskini azaltır. Cildi besler ve parlaklık verir. Göz sağlığını destekler. Kayısı tansiyonu dengeler. Kanın pıhtılaşmasını sağlar. Vücudun su ihtiyacına katkı sunar. Düşük kalorili, besleyici bir besindir. Kasları besleyen kalsiyum ve potasyum içerir. Kayısı, güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Bağışıklığa katkı sağlar. Kronik hastalıkların gelişme riskini önler. Sindirimi iyileştirir ve kabızlığı giderir. Anemi riskini azaltır. Cildi besler ve parlaklık verir. Göz sağlığını destekler. Kayısı tansiyonu dengeler. Kanın pıhtılaşmasını sağlar. Vücudun su ihtiyacına katkı sunar. Düşük kalorili, besleyici bir besindir. Kasları besleyen kalsiyum ve potasyum içerir.